Kafa kafa çarpışmışlar abi bunlar. Oha. Dön.
Teker kaydı.
Evet, Selçuk Usta gidiyor. Bu gayet başarılı geçiyor. Selamünaleyküm.
Aleyküm assalom.
Dur durursa ben de durayım.
Kamyon duracak aynen. Bak kamyonu takip et.
Vay arkadaş ya. 391 kilometre bir depoyla Özbek sınırından buraya kadar geldim. Şuradan 20 kilometre daha gidemedim ya. Beyler bildiğiniz, tanıdığınız Selçuk Usta'yı unutun artık. Al sana Selçuk Usta.
Gider.
Var mı servis arası? Asker mi lan o? Yo. Ona mı sıçayım? Oğlum. Sövmeyeceğim ya. Yok bu kadar olacak bence.
Araba
Bir fren var abi burada bir.
soldaki araba yolun dışına çıkmış. Yan duran. Yarısı dışarıda yarısı içeride. Çok enteresan.
Oğlum.
Burada nasıl kaza yapar insan ya?
Kafa kafa çarpışmışlar abi bunlar. Oha. Dönmüş yan kaymış frene basınca. Kapıya bak saç gibi çıkmış. Allah kimsenin mal yapmasın, ne diyeyim.
Sıkıntılı ya uyudu. Tamam dümdüz yol.
Ya da araba sollarken Land niye öyle yandırıyordu? Land da kaymış sanki. Bak o lastik izleri Land Cruiser'inde. Özbekistan'da yol arıyoruz evet. Beton yolu kapatmışlar. Önüne komple barikat kurmuşlar. Aşağı zor indik. Arabalar inemedi, geri gitti komple. Hoş, adamlar haklı. İki tane arkadaş kocaman bomboş yolda. Neredeyse kafa kafaya girmişler. Atarım görüntüsünü. Şimdi şurada yola çıkacağız. Bakalım buradakiler hızlı geldi bize. İnşallah gene o çukurlardan yoktur. Asfalt gibi duruyor ama. Tırlar arkalarını vermişler birbirine. Çok güzel. Selamünaleyküm.
Hello sir.
Selamünaleyküm.
Aleyküm assalom.
Nasılsın?
Arkadaş. Bas.
Bak burada benim isim yazıyor.
Siz Türkiye'den misiniz? Oh.
Bu isme o videoyu at bana, tamam.
Do'stlar, Instagramga kirsanglar, mana turkiyalik
Bu Instagram.
Metin.
arkadaşimizni videosi bor ekan mana.
Arkadan araba geliyor Metin.
Araba gel geç.
Manda boqarsizda 100 mingdan ziyod YouTube'da.
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Sog' bo'ling arkadaş.
Araba geçsin abi. Bir rahatlasın o.
Yapıştır. 2 dakikayı da görüntüyü de aldım. Koçum benim.
Zaten o.
Çukur var. Dikkat edin adamı. Ne oldu? Girdi mi? Dur bakayım. Aha girdi.
Valla deli gibi geçti.
Vallahi girdi.
Deli amına koyayım.
Ama yavaşladı ondan sonra.
Sıçtı. Bence şu an içeriye doğru sıçıyor.
<laughs>
Ne oldu diye valla bak.
Abi çukurlar var.
Gaza geldi.
Dikkat edin.
Çocuk da var içinde.
Bize de geliyor olabilir ha.
Abi bu adam direkt geçiyor yani çukurlardan.
Tır niye geri geri?
Allah.
Tırı çekiyorlar mı? Ne oluyor lan orada?
Geri gidiyor. Şimdi tır tırın üstünde. Dedim ya tır taşıyor diye.
Geç. Geç oğlum. Abi orada şey var. Bir araba duruyor, ortalık karışacak bak burada. Dikkat edin.
Burası evet karşıdan geliyor, ben çıkmayacağım.
Her şey var.
Bu salak da burada durdu. Çocuk abi durdu.
Büyük bir çukur var orada. Ben zıplattım motoru. Gene offroad'a devam.
Burada duruyor abi.
Ara ara çukurlar var. Sonra bir sakinliyor. Lan yanında beton yol var. Çıkış da var ya tarafta. Adam var orada. Dikkat edin. Beni duyuyor musunuz? Evet arkadaşlar. Mahallenin gerçek endurocuları. Şimdi Selçuk Usta'yı görüyorsunuz. Evet. Evet. Selçuk Usta gidiyor. Bu gayet başarılı geçiyor. Ver bakayım ses çıksın bakayım biraz. Oh koçuma benim. Yavaş. İşte gerçek endurocular gerektiği yerde offroad yapıyorlar. Biz tatlı su motorcusu mu oluyoruz artık? Oho. Oo, yandan açıklık buldum. Geçebilir miyim? Koçum benim. Uhu. Artık biz burada da mı var lan? Burada da var abi. Burada da var. Bak baba burası da var. Ben bakayım size ileriden bir yer. Yürüyün gençler. Ha? Hadi.
Ben biraz yanlış duruyor muyum?
Şu an ben yanına kadar geldim. Hem yataydan hem arkadan. Yok normal var. Sen sola geç. Sen sola geç.
Ben bir yere geçeceğim ya.
Selçuk abi yaklaşma adama.
Ya sen niye geliyorsun ben anlamadım. Ha?
Selçuk abi.
Neyle çekiyor? Abi düzgünce Çek. Sen biraz geri dur, beni çek, seni mi çek?
Sen biraz geri git.
Çek.
Çekiyorum, geliyorum.
Arkadan çek, arkadan, tam ortadan.
Arkadan çektim bayağı bir.
Tamam o zaman Müftü abi de çek. Ben de seni çek. Ben sağa geçip yavaşlıyorum. Seni de çekeyim ki ellerini bırak.
Tamam. Bir bak. Abi Hive'de otel var. 2 tane 3 tane de işaretledim. Kimden ne aldık bilmiyorum. Hive'de 2-3 tane otel var da işaretlediğim. Geldi. Bir Orhan abi yoklarız. Bir ondan bakarız. Şu an kaç kilometre kaldı? Selçuk abi göre 6 saat sürebilir. Buralar performans düşük. Arkadaşlar Nukus'ta 110 kilometre falan var. Yol kenarında bir lokanta bulduk. Çok güzel bir lokantaydı. Fiyatlar uygun, yemekler mükemmel. Şöyle çekeyim yerini. Due diye bir şey yazıyor. Şimdi yola çıktık. Lastiklerin havası inik olunca motosiklet çok güzel tutuyor. Stabilizeyi. Aslında bir cam temizliği olabilirdi. Gelen giden yok herhalde. Çıkıyoruz. Hadi bismillah. Şurada lokanta. Şu an Hive'ye 314 kilometre var. Saat 5:25. Selçuk abi tahmin ediyorum bir saat daha dayanabilir. Tekrar mola vereceğiz. Ondan sonra bir saat daha dayandım mı Hive'ye varırız. Ümidimiz öyle. Hadi bismillah. 377 kilometre nokta 4. 377.5. Ortalama yakıt tüketim 5.
Vallahi benimki 378 oldu şu an. 400 yapamadık. Adam sakin gidersen 450 kilometre yaparsın demiş. Anası sattım onu şu 1000'lik 1100'lük motorla 400'e nasıl yaptırıyor ben çok merak ediyorum. Vay arkadaş ya. 391 kilometre bir depoyla Özbek sınırından buraya kadar geldim. Şuradan 20 kilometre daha gidemedim ya. Kendim atamadım benzinli. Garibim Afrika ne yapsın ya. Dayandı dayandı da herkes bize bakıyor. Önüne durayım ya. Burası çok kalabalık. Merhaba. Gene benzin bitti. Gene yoldayız. Abi bu araba dolmuş herhalde ha. Küçük olan var ya. Selamünaleyküm. Beyler bildiğiniz tanıdığınız Selçuk Usta'yı unutun artık. Al sana Selçuk Usta. <laughs> Yemin ediyorum adam bize bugün yol gitmemek için elinden geleni yapıyor ya.
Afrika'ya 378 kilometre yaptım.
Ya 378 değil 390 da olsa bir defa benzini bitirene kadar Nukus'a gelmeye çalıştım, gelemedim ama adam yolda 50 kere durdu bak. Haline bak haline. Haline bak. Ne demek bittim abi, bunu söylerken insan utanır ya. Lan bu yolu biz Tabriz'e gelecektik. %95'ini betondan geldik. Arazi görmedik ya.
Arazi görmedik doğru. Hiçbir şey görmedik.
Arazi gördük mü? <laughs> Allah sevgili korusun.
Ağaç bile görmedik. Ağaç yok.
Kaldı 15-20 kilometre şuradan Nukus'a. Kaldık yolda gene. Benzin bidonları olmasa şu motorun ikisi de yürümeyecek. Sürekli durmamız gerekiyor tabii. Durmadığımız için de böyle sıkıntı yaşıyoruz da. Bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Az kaldı. Akşam evedeyiz inşallah. Benzini koyduk. Bilin bakayım ne oldu. Haritaya baktık. Benzinlik 20 kilometre ileride. Geçenkinde de aynıydı. Akşam geldiğimiz yere 20 kilometre ileride. Geride bittiydi. Şimdi gene bitti. Demek ki ne yapmak lazım? Şu motosikleti deposunu en kötü ihtimal bir 50 kilometre
Ya Nukos. İki dişle. İki dişle fullemek lazım.
gerek yok abi. 20 kilometre daha uzun
Şu adam var.
20 kilometre daha uzun gidecek şekilde yapacaklar. Uğraşmayacağız. 391 kilometre yol yapmış motosiklet. 392 hatta. Yok burası Nukus değil. Nukus'a gelmedik daha. Değişik bir yerdeyiz. Şu adam akıllı bir petrol yok mu bu ülkede? Koçum benim, kornaya bak.
Gel. Gel bu yol nüfusa gidiyor. Nukus'a gidiyor gel. Gel gel. Nukus'a gidiyor zaten gel.
Sola dönün.
Oha tek teker var lan bunda. Niye böyle saçma sapan bir şey yapmışlar?
Yere basıyor.
Gerek var mı yani? 4 teker daha iyi değil mi? 2, 3 teker ne? Mobilet gibi. Neydi onun ismi? Çap pat pat gibi.
Çıkıyorum benim falan.
Benzinlik orada yoktu abi konumda. Senin şarjın mı bitti?
Ha şarj bitti ya.
Şimdi şu Nukus'a doğru gidiyor bu yolda.
Zorluyoruz bak.
Zorlamıyoruz abicim. Köy gibi bir yerdeyiz. Nukus'a gidiyoruz dedim işte. Sen ne diyorsun?
İşte zorlayalım.
Hayır sanki yolda kalma. Adamı kızdırma, adam kızıyor burada, şekil yapma adama. Allah Allah.
Yolda hiçbir şekilde kalmayın.
Ya bu bizi benzin zorlasak şey atar yani. Atamaz da. 50 daha gideriz. <laughs> Şehre yaklaşırız. Tam Sovyet burası ya. Cadde. Oğlum bu taksi var bunlar bak ha. Otobüs bunlar. Kırmızı yanmıyor mu oğlum? Kırmızı yanıyor, herkes basıyor bende.
Kırmızı yani.
Ben sağa doğru gidiyorum. Burada Hindistan gibi olduk. Ben de kornaya basıyorum. Ortama ayak uyduruyorum. Saattin abi gelse o çok mutlu olurdu. Oğlum yaklaşık 4500 km yol geldik. Benzin bulamadığımız bir yer olmadı da. Aslında burada da bulamamazlık yaşamadık da şehrin içine girdik daha. Benzinlik yok. Adamla 95 oktan benzin yok. Sen kahve soruyorsun. Adamın 92 oktan varmış. Sorduk. Karakalpakistan'da 95 bulamazsınız abi dedi. Şimdi benzin alalım şuradan bir çıkalım. Hive'ye gidince herhalde cenneti göreceğiz. Astrahan'dan sonra Hive bize ilaç gibi gelecek herhalde. Yani Astrahan'dan Hive arasında hiçbir şey yoktu. Onu demek istiyorum. Astrahan da güzel bir yerdi. Bakalım. Burada bir fullleyelim. Ya önemli değil. 2-3 kilometre gideceğiz. Yani olmadı olursun.
Ama hiçbir işaret yok. Böyle durdurulan ilk defa görüyorum ben.
Durayım burada, stop yazıyorum. Tır durursa ben de durayım.
Kamyon duracak aynen. Bak kamyonu takip et. Devam et.
Ama şey.
Olması gereken bu.
Devam et oğlum. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Az gaz çarpıp.
Işıklara bak.
Biraz çarpışmalar karışıyor gibi.
Tozluttu şu ya. Daha yeni durdu da ondan böyle bir aksiyon oldu.
Orada ya düğün var ya kontrol var.
Polisler var burada.
Çaktırma, devam et gel. Köprü ücretli mi bu? Gene stop tabelası mı var?
Benim önümde bir araba var ya.
Motorları durduruyor.
Yo, onlar küçük motor.
Biz Allah'tan motorcu değiliz.
Devam et. Selçuk abi de duruyormuş lan, ne gülerim ya.
Oo, burada manyak bir manzara var.
<laughs>
Ha, resim alabiliriz.
Bence burada durmayalım. Bizi öperler burada. Duralım mı?
Vallahi bilemedim. Bir ucuna bir çıkalım bak.
Onun girişinde de polis olabilir, anons çekebilir.
Beyaz arabanın o olduğu yerde ama demirler memirler çıkartmaz ya.
Kask kamerasını açıverin ya.
Ben açtım kask kamerasını.
Köprüden geçelim.
Aa, burada şey de var, demiryolu da var.
Geçin abi önüme.
Allah.
Geç.
Şurada seyir terası manyak da.
Yan giriyor neredeyse.
Çıkışında varsa orada duralım seyir terası. Önüme geç.
Duralım. Tam orada seyir terası manyak da.
Selçuk abi sen de geç.
Onu kaçırdık.
Selçuk abi gel. Gel abi gel. Köprü bitiyor gel.
Manzaraya karşı.
Ulan canım sıkıldı. Demir yoluna yan giriyordum ya. Araya sokuyordum tekrar.
Bana vurmasın değil mi geçerken?
Çok kalın ama demiryolu da ya.
Abi geçeceğim mi geçmiyor mu?
Geçmeyeceğim ya.
Tamam geçme.
Nasıl geçeyim? Yanlar çünkü sana. Yanından giderim.
Var mı seyir terası? Asker mi lan o? Yo, durabiliriz burada.
Burada.
Dikkat et.
Ha?
Durabiliriz burada istiyorsan. Dur abi sağ, sola biz gideceğiz de.
Düz mü sola değil mi?
Araba geliyor.
Gelsin ya.
Ne bileyim galiba. Değil mi ya? Burada bir şey yok. Öbür tarafta güzel. Buradan terse bakıyor.
Tamam devam et.
Şuradan arkayı çekeceksin.
Gel gel gel. Ben kamerayla bir görüntü aldım. Of, elim gaza gitti. Bu ne abi? 12 model mi? <laughs> Abi zorunda kalırsak mecbur duracağız. Vallahi
Şey var, üç tekerli gibi ama öyle değil.
benim görüşüm %30 düştü, haberin olsun. Çık abi. Gidişat iyi değil abi. Yerde bir şey var mesela.
Sinek var. Vallahi çok bile var.
<laughs>
Adamı yemeği bırak, adamı hamile bırakıyorlar burada.
Bildiğin adamlar koloni kurmuş. Burada yaşıyor abi adamlar. Araç geçecek seviyeye gelmişler. Köpek var abi.
Nerede?
Sağda. Gördüm. Hesap makinesi gibi hepsine bastım, kornaya basamadım. Enter'a bastım, oka bastım, sinyale bastım, kornayı bulamadım. Ya bütün dünyada bu kornanın yeri değişmez. Bir video patlatalım. Evet arkadaşlar, şu an saat Özbekistan saatiyle çukur var. 9:10 geçiyor. Maceraya devam ediyoruz. Ağır sinek bombardıman altındayız.
Yol şartları çok iyi değil. Sürekli çukurlar var. Şurada, solda, solda, solda. Hoppa. Son 49 kilometre Hive'ye. Bugün 6. gün ve Allah nasip ederse bir saat sonra Hive'deyiz. Ondan sonra da çarşı pazar gezmeye başlıyoruz.
Yani kalkabilirsem gezeriz.
İhtiyarı yorduk. En azından kalktı mı gidiyoruz. Arada bir sürekli durmuyoruz. Teklemiyoruz, anladın mı?
Hadi bakalım.
Üzerine
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
adama yemek yediriyoruz, besliyoruz, içiriyoruz, ayran veriyoruz. 45 dakika sonra ben bir kahve içeyim. Yarım saat geçiyor, ben bir su içeyim. Abi bu adam böyle değildi ya. Ben bu adamı
Hakikaten lan bir kahve içmedik lan bugün.
<laughs> Abi ya. Ona
Vallahi bugün burun burun koktu, onu da içemedim zaten.
ben senden fazla kahve içen adamım.
Yazıklar olsun.
Beni yorma.
Ben hiç kahve sevmem ama bugün korktum.
Ben de onu diyorum sana yani. Ben bugün kahve içmemişim. Ben kahve çok seven adamım.
Niye öyle yaptın?
Abi şartlar onu gerektiriyor, onu yapıyorum. Şu an hava karardı bak, zorlanıyoruz çukurları görmekte. Ben hava kararmamasına yarım saat varken oturup da orada kahve içemem. Bak 50 kilometremiz kaldı. Kahve istedik, şu an daha 100 kilometremiz vardı bizim burada.
Yok ya, belki gözünün ferini aç şimdi.
Benim gözüm feri zaten açık ya abi. Şu an
Daha daha iyi olabilir.
yolun gidişatı iyi değil. Sen hala kahvedesin. Sen yaşlandığın için çoğu durumu analiz edemiyorsun. Öndeki çukurları seslen yeterli senin için.
Ay amına koyayım çukura girdim ya.
Sesi geldi, sesi geldi zaten buraya. Daha sen motor sürmeyi beceremiyorsun, bana akıl vermeye çalışıyorsun ya.
Adam niye çıkıyor lan? 3 tane var.
Çünkü burada yolun kuralı öyle ya. Burada hepsi çıkıyor.
Bana da öyle geliyor. Girdiği gibi çıkıyorlar değil mi?
Burada yavaş yavaş yol trafiğe dahil oluyorlar. Gelen hafif fren yapacak. O da yavaşça girecek. Trafik akacak.
Biz geçen de konuşmuştuk bu muhabbeti. Rusya'da mı konuşmuştuk? Bir yerde bir lafı geç.
Durum puan yolsuz abi.
46 kilometre. Hadi bakalım, kolay gelsin. Gerçekten anam. Hoppa Allah.
Allah! Aa.
Hayır, orada çukur da yoktu. Nereye girdin sen gene?
Şeye çok zıpladı ya.
Allah'tan Afrika Twin'le geldik. Şuraya bir Tracer 900. Ne bileyim. Bir XR. Vallahi 890 bile burada adam bitirirdi ya. O koltuk var ya. Takır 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 vura vura. Ne diyorsun abi?
Adamı yer yer.
<laughs> Şöyle
Adam döndüğünde ameliyat olmak zorunda kalır makattan.
vura vura <laughs> çürü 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 abi, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Şekil bozukluğu olur ya. Estetik geçerim.
Ha, KTM'nin üstüne binip de ayağa kalkıp da 150-160 gitmek istiyorsan bu yolda gidersin ama böyle bir erkek olmadığı için yani nereye kadar tabii ne kadar dayanabileceksin.
Nereye kadar? Nereye kadar?
Şimdi biz bu makinelerle bir de ağırlık var ya, esneye esneye yaylana yaylana gidiyoruz. Selçuk abinin girdiği çukura başka motorlar girse dayanamazdı.
Low battery.
Oo, low battery dedi bak.
Doğru söylüyorsun.
Hoppa hoppa. Yaylanmaya devam. Petrolde şarj taktım Yusuf abi, muhtemelen en fazla 10 ya da 20 dakika şarj olmuştur. Daha yeni low battery dedi. Araba geliyor karşımdan.
Çabuk şarj oluyor ya.
Araba geliyor.
Yavaş. Biraz ağır.
Selçuk abi. Bak şu çıksın.
Görüyorum ben seni.
Ha.
Atlayın.
Hadi lan.
Dur.
Aslında aşağı insek de olur da geri çıkamayabiliriz araba park ederse.
Geri geri koyun, ben buraya koydum. Yalnız orası müsait, buraya da gelebilirsiniz.
Burası müsait de hani görebilecek miyiz motosikletleri? Bir şey olmaz herhalde ya.
Bir araba çıktı buradan. Direkt de girebilirsiniz içeriye.
Tamam. İçeride gel.
Gel.
Araba geliyor. Araba geliyor. Önüne bak.
Gördüm.
Gel. Ay ama. Nereden çıktı araba? Ben şimdi. Ah, mucun içine dön şimdi. Neyse bırak böyle kalsın ya. Dönerken ayrı uğraşırız. Batıyor lan. Gel yanıma. Herkese hayırlı akşamlar. Gene zor bir akşamdan. Herkese merhabalar. Şavat'tayız. Hive'ye 35 kilometre kaldı. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Şaşlık yapan yerdeyiz.
Biz buraya niçin geldik?
Kahve için geldik.
Ama hiçbir yerde kahve yok.
Kahve yok. Çay var.
Maalesef.
Karnımız da tok.
Bütün enerjimizi, gezimizi, keyfimizi hepsini Hive'ye bırakıyoruz.
Şaşlık da yiyemiyoruz.
Hive çok güzel bir yer olduğunu söylüyorlar zaten. Umarım öyledir. Biz de Şavat'tan bir çıkıp nasip olursa Hive'ye gideceğiz.
Özbekistan en güzel bence.
Değil mi?
Kazağa geç.
Kaza ben de hiç sevmedim.
Evet.
Onu ayrı bir videoda özel olarak anlatacağım ben size. Kazak gerçekten yani böyle bir uçak, tren herhangi bir şey olsa direkt üstünden geçsem daha mutlu olabilirim yani. Özellikle gümrük işlemleri falan tamamen fiyasko. Onu Selçuk abiyle beraber özetleyeceğiz, anlatacağız.
Karar verdik. Evet. Biz bitirdik.
Mahvetti bizi ya. Hadi herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Hiç durmadı ya. Çıkıyor mu lan? Çıktı mı?
Çıktı geçti.
Bir tanesi üzerime doğru geliyor. Ha, sola girdi.
Ama yemin ederim iyi bir jimnastik antrenman oluyor kollarım. Sağ, sol.
<laughs>
Bir sağa basıyorum, bir sola basıyorum.
Onu mu sikeyim? Oğlum. Sövmeyeceğim ya. Sövmeyeceğim. Uf. Sövmeyeceğim. Şöyle eşek. Eşek sıpası. Aklımı aldı ya. Oradan bisikleti çevirdi önüme doğru. Önümden tekrar ters döndü.
Çok fazla şey var yani yaya, köpek her şey var.
Hay çarptım zannettim. Öyle bir geldi ki şöyle bir bilerek yaptı o bana da. Böyle dikine gelince parlamadı. Yatay dönünce bir parladı çocuk. Ondan sonra geri döndü. 6 kilometre kaldı. Ya bir yandan Hive'ye girdik ha. Hangi yandan bilmiyorum da bir yandan girdik. Bir akşam analiz yaparız. Bu yürüyor.
Sağda çukur var. Ses kaldı. Sağda büyük çukur var.
Caddenin güzelliğine bak sen.
Güzelmiş.
Bak millet ne güzel oturmuş abi evin önünde. Teyzeler. Bu aralar genç nüfusu özler oldum. Habire yaşlı nüfus görüyorum. Şuna binasıymış. Ya bu otelin olduğu yer böyle antik bir yerdi ya. Acaba motosiklette girebilecek mi? Şey gibi abi. İsfahan gibi olabilir. Hoş sarı vermiyor hiç. Oo cadde burada herhalde. En azından BNO gibi değil ya. Hareket var.
Var.
İşaretleme gerekirse ufacık.
300 metre sonra sağa dönün.
Ufacık yer gel. Baksana her tarafı zaten meydan burada. Buraları gezeceğiz abi. Bugün yarın buradayız gel. Benim olur mu canım? Böyle nasıl gezdiğini anlamazsın valla yürürken böyle.
Sağa dönün.
Şimdi sağa dön buradan diyor. Dönemiyorum, kırmızı yanıyor. Bak önde bir tane yamuk bir şey var Yusuf abi, gördün mü? Kale mi ne o?
Ortada.
Solda da bak kale var.
Tamam.
Karşıya yol göstermiyor. Bu navigasyon neyse. Navigasyon takip edelim.
300 metre sonra sola.